Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte J B L'den yüz liraya aldığım bu bas hoparlörünü tanıtacağım arkadaşlar. Burada üç tane, ah gösteremedim. üç tane tuşu var. Arkadaşlar şuna basınca şu ikisinden birine basacaksınız. Buna bastık. Şu an benimki devrede devrede olmayınca video çekemedim. Özür dilerim ondan dolayı da. Buna basacaksınız. Buna da basacaksınız. Telefonla konuşacaksanız buna basın. Ama Bluetooth'a girip eğer bundan şarkı dinlemek isterseniz buna basıp ardından buna basacaksınız. Sonra telefonunuzun Bluetooth'una girip J B L Flip yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Sonra bundan tırın diye bir ses geliyor. Şu an eğer müzik açarsanız yani çok yüksek bir ses çıkacak. Evet, ben de açıyorum.
You can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock.
Ses fena arkadaşlar.
You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. In the Hall of Fame.
Evet, çok kötü ses çıkıyor apartmanda olduğum için. Komşular gelip beni dövebilir. O yüzden bu kadar arkadaşlar. Bunu Teknosa'dan aldım. Daha doğrusu bana hediye geldi arkadaşlar doğum günümde. Bizim iş yerimizin orta, ortağı çok sevdiğim bir ablamdır o da. Ona da buradan selamlar. Bu bunu bana hediye yolladı. Sesi duydunuz arkadaşlar. Teknosa'dan yüz liraya alabilirsiniz. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.